Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Arkadaşlar niye video gelmiyor? Bunu size söyleyeceğim. Arkadaşlar video gelmeme sebebi arkadaşlar benim de derslerim vardı. Benim de bir programım var değil mi? Yani ben okumuş değilim arkadaşlar. O yüzden abonem falan hep düştü benim. 75 mi şu an bilmiyorum. Bir şey. Lütfen abone olun arkadaşlar. Videolar gelecek sıra sıra. Bekleyin. Zamanım oldukça video atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Test falan çözüyorum. Benim bir sürü uğraştığım şeyler var. Benim gezme hakkım var. Dolaşma hakkım var. Oyun hakkım var. Video çekme hakkım var. Yani arkadaşlar videolar sık sık gelecek. Ama böyle sen aboneden çıkacaksan çık. Çık ben düşeyim. Her gün video gelecek diye bir şey yok. Öyle bir şey yok. Çıkar onu aklından. Arkadaşlar. Neyse. Bu bir duyuru videosuydu. Kanalıma abone olup like atın. Like atmayan da takip etmesin. Ben ne yapayım? Geliyor bana hater yazıyor ki orada çok kötü videolar çekiyorsun. YouTube'u bırak. Sana ne kardeşim? He? Sana ne lan benim videom? Sana ne? Sen mi yapıyorsun hepsini? Sen mi kuruyorsun videoları, içerikleri, her şeyini? Kanalın adını sen mi kurdun he? Allah'ım beni yine sövdürtecek. Ona ben sövdüm bu arada. Abi geliyor diyor ki çok kötü videolar çekiyorsun. YouTube'u bırak. Sana ne lan ya? Tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar video bitti. Bu arada arkadaşlar Yasir Ali kanalına da abone olun. Buradan diyorum. Kardeş bir kanalımız. Kardeştir yani. Benim bir de hesabım var. Onu da takip edin. Emre. Evet. Emre Tokay. 20. Şöyle bir fotoğrafım var. Emre Tokay 29. Neyse takip edin. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.